Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on beş Ocak iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Kızıldeniz'de kriz büyüyor. Katar, Kızıldeniz'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Yemenli Husi hedeflerine hava saldırılarını artırması üzerine Babel Mendeb Boğazı'ndan sıvılaştırılmış doğalgaz tankerleri göndermeyi durdurdu. Dünyanın en büyük enerji ihracatçılarından biri olan Katar, Avrupa'ya yakıt göndermek için Kızıldeniz ve Süveyş kanalını kullanmaya devam eden bir avuç gaz tedarikçisinden biriydi. Çoğu L N G ihracatı daha uzun rotaları kullanmayı tercih ediyor. Hyundai şehir içi ev uçağını tanıttı. Hyundai Motor Group'un hava ulaşımı şirketi Supernal, şehir içi ulaşım için geliştirdiği elektrikli uçağı tanıttı. Dikey kalkış ve iniş yapabilen araç pilot dahil beş kişilik oturma kapasitesine sahip. Şirket S A iki adı verilen araçla iki bin yirmi sekizde hava taksi faaliyetine başlamayı planlıyor. Enerji çalışanı sayısı Kasım'da arttı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye'de elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme üretimi ve dağıtımı sektöründe ücretli çalışan sayısı Kasım ayında bir önceki yıla göre yüzde dört buçuk arttı, yüz otuz yedi bin üç yüz dörde çıktı. Bürokrasi hızlanırsa enerji yatırımları artar. Sabancı Holding Enerji Grup Başkanı Kıvanç Zaimler, Türkiye'deki yenilenebilir enerji yatırım ortamını değerlendirdi, dinliyoruz.
Yani Türkiye muazzam bir potansiyele sahip ve bu potansiyeli daha esasında kullanamamış vaziyette. Yani biz gelişmekte olan bir ülkeyiz e, ve çok önemli bir yenilenebilir enerji ihracatçısı olma potansiyelimiz var. Ama bunun için bu projeleri hayata geçirmek lazım. Yani bu projeleri hayata geçirmek için en önemli konu bununla ilgili, yani büyük projeleri, küçüklerin yanında büyük projeleri e, yani ülkede esasında bir eş güdüm olması lazım. Yani bugün bir yenilenebilir proje Türkiye'de beş seneyi bulabiliyor. Avrupa'ya göre daha iyiyiz ama daha da hızlanmamız lazım. Yani bunun ciddi izin süreçleri var. Yani bir yenilenebilir proje için, büyük proje için on sekiz yerden defalarca izinler almamız gerekiyor. O birinci konu.
Sabancı Holding'den Kıvanç Zaimler, bürokratik işlemlerin hızlanması durumunda enerji yatırımlarının da artacağı görüşünde. Zorlu Tekirdağ'da depolamalı R E S kuracak. Tekirdağ'da iki yüz elli megawatt kurulu gücünde rüzgar enerji santrali ve enerji depolama tesisi kurulacak. Zorlu Elektrik kırk iki rüzgar türbininden oluşacak santral için üç milyar iki yüz milyon T L yatırım yapmaya hazırlanıyor. Depolamalı güneş yatırımları Adana'da konuşulacak. Güneş Enerjisi Sanayiciler ve Endüstrisi Derneği Genset ve Adana Sanayi Odası ADASO'nun ortak düzenleyeceği bir toplantıda güneş enerjisi ve enerji depolama yatırımlarının önemi konuşulacak. Toplantı on yedi Ocak'ta Adana Sanayi Odası Konferans Salonu'nda gerçekleştirilecek.
Metro Gross Market kendi elektriğini üretecek. Kendi elektriğini üretecek market zincirleri kervanına Metro Gross Market de katıldı. Metro Gross Market bu amaçla Kırıkkale'nin Keskin ilçesinde yedi megawattlık güneş enerji santrali kurmaya hazırlanıyor. Yatırım bedeli yaklaşık seksen iki milyon T L olarak hesaplanıyor. Citigroup petrol fiyat tahminini düşürdü. Citigroup varil başına ortalama petrol fiyatının iki bin yirmi dört yılında yetmiş dört dolar, iki bin yirmi beşte ise altmış dolar olmasını bekliyor. Bankanın değişiklik gerekçesi küresel ekonomide yavaşlamaya bağlı petrol arzı fazlalığı. Enerjinin yıldızları iş hayatına atıldı. Elektrik dağıtım sektörünün nitelikli eleman ihtiyacına yanıt üretmek, genç istihdama katkı sağlamak hedefiyle başlatılan Enerjinin Yıldızları projesi, sektörü yüzlerce yeni yıldızla buluşturdu. Proje kapsamında üç meslek lisesinde oluşturulan elektrik tesisatları ve dağıtımı dalından mezun olan iki yüz yirmi sekiz öğrencinin doksan dördü, projeyi geliştiren BEDAŞ, AEDAŞ ve Çamlıbel Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi ÇEDAŞ'ta çalışma hayatına atıldı. Çatak Elektrik Nevşehir'de depolamalı G E S kuracak. Nevşehir'in turistik Derinkuyu ilçesinde Çatak Elektrik yedi yüz altmış beş milyon T L yatırımla yetmiş beş megawatt kurulu gücünde depolamalı güneş enerji santrali kurup işletecek. Şirketin Nevşehir'in bir diğer turistik ilçesi Ürgüp'te de yüz megawatt kurulu gücünde güneş santrali kurma planı bulunuyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları talebe ilişkin endişelerin Orta Doğu'daki gerilime ağır basması nedeniyle düşüşte. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili yetmiş yedi dolardan, A B D Batı Teksas tipi W T I ise yetmiş bir dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on altı Ocak iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin on yedi nokta kırk dört T L olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat on yedi on sekiz dilimi için iki bin yedi yüz T L megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat üç dört dilimi için bin nokta sıfır bir T L megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.